12 Eylül'ü hatırlatmanız çok isabetli oldu. Önceleri de var elbette. Ama özellikle 12 Eylül faşist askeri diktatörlüğü sonrası Alevileri asimile etmenin araçları, yolları, yöntemleri çeşitlendirildi. En başta elbette zorunlu din derslerini saymak lazım. O ayrı bir konu değil, bunu tamamlayan bir konu elbette. Evet. Çok daha genel bir şey o. Bütün Türkiye'yi kapsayan, bütün Alevi çocuklarını kapsayan bir şey. Ama ona ek olarak belki birçok etmen var elbette ama Alevi köylerine cami yapma kampanyası başlatıldı. Refahiye ilçesinde birçok köye, Alevi köyüne cami yapıldı. Bu yaygınlaştırıldı, devam edip gidiyor. Sarıkamış'taki bu örnekte son örneklerden biri, elbette son olmayacak. Evet. Henüz taze yaşamakta olduğumuz bir şey. Bu tam anlamıyla bir misyonerlik faaliyeti. Devlet, Milli Eğitim Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı bütün olanaklarıyla Türkiye'de Alevileri nasıl Aleviliklerinden uzaklaştırırız? Nasıl Sünnileştiririz? Nasıl Ramazan orucunu tutturabiliriz? Nasıl kısaca Aleviliklerinden vazgeçirebiliriz? Sorusuna buldukları yanıtlar onları bu yollara sevk ediyor. Şimdi Alevi köyüne yol yapılacaksa yapılacaktır. Köy evi yapılacaksa yapılacaktır. Köprü yapılacaksa yapılacaktır. Tarım Kredi Kooperatifi kredi verecekse verecektir. Ziraat Bakanlığı damızlık verecekse verecektir. Toprak Mahsulleri Ofisi onların ürünlerini alacaksa alacaktır. Bu devletin vazifesi. Bu vazifesini yaparken onlardan bir şey istemesi abestir, haksızlıktır, hukuksuzluktur. Ve ne istiyor? Köyünüze cami yaparsanız. Hadi ya. Hadi ya. Ne diyecek bizim köylü vatandaşımız? Git kardeşim ya. Ne senin camini istiyorum ne de hizmetini istiyorum. Der mi? Der. Diyenler var mı? Var. Sayıları çok mu? Çok. Ama bazı yerlerde de bu örnekte olduğu gibi süreç içerisinde köylülerimiz en azından bir kısmı çeşitli nedenlerle direnişleri kırılabiliyor. Şimdi köyün bir muhtarı var.
Muhtar köyü temsil ediyor. O muhtarı ele geçirdiği zaman kaymakam, vali o köye köylülerin rızası hilafına birçok şeyi yaptırabiliyor. Bu yaşadığımız örnekte bunun son örneklerinden biri. Bu olmaz, bu olmamalı. Devlet bu kadar zalim olamaz. Bu kadar dayatmacı olamaz. Bu kadar vatandaşının bir kısmını, önemli bir kısmını, önemli bir kesimini buna mecbur kılamaz. Buna hakkı yoktur. Buna hakkı yoktur. Kaldı ki böyle yapmakla bunu başarabileceklerini mi sanıyorlar? Hayır, başaramazlar. Bahsettiğim Refahiye'deki uygulamalarda bildiğim için söylüyorum. O köye camiler yaptılar. İmam atadılar. Genç imam, İmam Hatip'i yeni bitirmiş. 19, 20, 21 yaşında genç. Kendisi ezan okuyor, kendisi namaz kılıyor. Kendisi minareye çıkıyor, kendisi minbere iniyor, kendisi seccadeye eğiliyor. Başka kimse yok. 3 gün böyle, 5 gün böyle genç imamın canı sıkılıyor. Köyün gençleriyle kahvede, çeşme başında muhabbet ediyor. İş nereye kadar varıyor biliyor musun? Köyün girişindeki kavaklıkların dibinde rakı içmeye, şarap içmeye kadar ulaşıyor. <laughs> Genç imam ne yapsın? <laughs> Gidip ilçede müftiye dese ki beni buradan alın, şu nedenle olmuyor. Maaşını alıyor, yatıyor. Böyle işlere çok rastlıyoruz maalesef. Bak zorunlu din derslerinden bahsettim. Ne kadar acı değil mi? Ne öğretiliyor bugün? Temel din bilgileri ve fıkıh ders kitabında bizim çocuklarımıza Aleviliği de öğretiyoruz güya diye cihadı öğretiyorlar. Cihat başlığı altında dersi öğretiyorlar. Ve cihat neymiş biliyor musunuz? Bakın bunu Alevi çocuklarına öğretiyorlar. Bütün çocuklarımıza öğretiyorlar. Alevi, Sünni, laik, değil, inanan, inanmayan herkes, hepimizin çocuklarına öğretiyorlar. Cihat çaba sarf etmektir. Uğraş vermektir. Hz. Muhammed'in ve Allah'ın emirlerini tebliğ etmektir. O kurallar için, o yasaklar ve sevaplar için canıyla, malıyla ömrünün sonuna kadar gerekirse silahlarıyla mücadele etmektir. Ahiretin sonuna kadar bu mücadele devam edeceğine göre bu ibadet yapılacaktır ve bu temel farzlardan biridir. Ne diyor bu adam ya?
Her Müslüman diyor, cihat edecektir. Bütün varlığıyla, sosyolojik, psikolojik, ekonomik, hatta elinde silahla. Bu tarif edilen şey ne? IŞİD'i tarif etmiyor mu bu? El-Kaide'yi tarif etmiyor mu? El-Nusra'yı tarif etmiyor mu? Şu İdlib'dekileri tarif etmiyor mu? Bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Milli Eğitim Bakanlığı bizim çocuklarımıza bunları öğretiyor. Ve Alevilikte temel olarak 4 kapı 40 makam vardır. Bu 40 makamdan biri de meğer cihatmış. Cihat etmekmiş. Şimdi 12, 13, 14, 15 yaşında çocuk bunu öğrenecek. Cihadı öğrenecek. Henüz çocuk. Yarın kaç yıl sonra bu aklında kalacak. Birileri çağıracak. Ey Müslümanlar, hadi cihada. Nereye gideceğiz? Ermenistan'a doğru gideceğiz. Yunanistan'a doğru gideceğiz. Ya da Esed'e doğru gideceğiz. Bizim çocuk bu Aleviliğin de gereği diye eline silah alıp koşacak mı? Bunu mu bekliyorlar? Bunu mu murad ediyorlar? Bu işler olmaz. Bu işlerin olabilirliği yoktur. 3-5 tane muhtarı satın alabilirler. Ha, satın almak işine gelince aklıma geldi, söylemeliyim. 2010 yıllarıydı. Seçim var o civarda. Ya da ne vardı? Anayasa oylaması var. Binali Yıldırım Erzincan'da Alevi köylerini geziyor. Kendisi de oralı ya.
Evet.
Adında da Ali var ya. Bütün Alevi köyleri geziyor. Üçer, beşer, onar oy verin bize diyor. Biz de işte size kendisi de bakan, Ulaştırma Bakanı o tarihte, çocuklarınızı işe alalım. Aleviler de şey yapıyorlar, zaten seviyorlar Binali Bey'i. Her köyden 3, 5, 10, 15, 20 tane oy çıkıyor. Mutlu oluyorlar. Ve sıra geliyor çocuklarını işe almaya. Kendisi Ulaştırma Bakanı. Erzincan'da 1000 tane kişiyi, 1000 kişiyi işe alıyorlar. Türkiye'nin muhtelif yerlerinde PTT'lerde çalışmaları için eğitim faaliyetlerini alıyorlar. Öncelikle bir eğitimden geçirecekler. Bir tane bile Alevi aralarında yok. Eğitimleri bitiyor. Tayin atama işlemleri başlayınca bir tanesinin Alevi olduğunu fark ediyorlar. Hemen onu da atıyorlar. Oyları aldık. Çocuklarınızı almadık işe. Bir tane kaçmış gözden, onu da kaldırdık attık. AKP'nin cami örneğinde olduğu gibi çocuklarınızı işe alacağız örneğine iltimas işi, karşılıklı iltimas, rüşvet işi böyle gerçekleşiyor ne yazık ki. Aleviler buna kanmazlar, buna gelmezler. Olsa olsa bir iki muhtarın gözünü verirler, korkuturlar, rüşvet verirler, çocuğunu işe alırlar. Öyle oluyor.